Ba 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 ba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuncak tanıtımı yapacağım. Bu benim sevdiğim bir oyuncağım. Altın ismi. Onu çok seviyorum. Bunu aldığım yer normalde Ikea. Umarım siz de seversiniz bu köpeği. Çok tatlış ve patileri siyahtır. Böyle yaklaştı. Ve şu anda yaptığımız şeyler bu kulakları böyle, nasıl desem, böyle ten rengi, cildi de altın rengi. Ben, benim koyduğum isim Altın. Umarım siz de seversiniz. Görüşürüz. Bay bay.